Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Seni Ne Kadar Seveceğim adlı Çin yapımı bir fantastik filmi anlatacağım. Dikkat, ileride spoiler var. İyi seyirler. Gu Xiaoqiao Şanghay'da yaşayan otuz yaşında bir kadındır. on iki yaşındayken milyoner babası bir kazada vefat etmiş ve evinden çıkmak zorunda kalmıştır. Gu çalışmaya başladığından beri evi tekrar satın alacak kadar parayı kazanmaya çalışmaktadır. Ancak işinden yeterince para kazanamamaktadır. Ardından şanssız bir emlak tasarımcısı olan Lu Ming ile tanışır. Fikirlerine yatırım yapacak bir müşteri arıyordur. Ancak henüz bir başarı elde edememiştir. Günün sonunda hem Ming hem de Gu varoşlara dönerler. Aynı binada, aynı dairede yaşıyor gibi görünüyorlardır. Ming kendine yemek pişirirken Gu elbiselerini çamaşır makinesine koyar. Sonra Ming lavaboda sebze yıkamaya başlar ve bir şekilde sebzeler Gu'nun küvetine düşer. Benzer şekilde onun küvetinden bir lif Ming'in lavabosunun içindedir. Gu'nun kıyafetleri onun tenceresinin içine düşmüştür ve Gu'nun kıyafetlerinin olmaması gereken yerde onun yemeği vardır. Gece boyunca eşyaları bir şekilde birbirlerinin dairesinde son bulur. Bu konuda pek bir şey yapamadan uyurlar. Sabah Ming yüzüne yediği bir tokatla uyanır. Gu'nun odası onunla birleşmiş tek bir dev odaya dönüşmüştür. İlk başta panik yaparlar ve birbirlerini hırsız sanarlar ama sonra odalarının durumunu görünce daha da kafaları karışır. Gu'nun penceresinin dışında parlak güneşli bir hava varken Ming'in tarafında yağmur yağmaktadır. İkili birleşen kapılarının önünde durur. Önce Ming gider ve kendi kapısının olduğu tarafı açar. Dışarıda onun için normal görünen ama Gu için şok edici bir dünya vardır. Adamın yirmi beş yaşında olduğunu ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında olduğunu öğrenir. Gu hızla kendi kapısını açar ve bu sefer Ming iki bin on sekizin gelişmiş dünyası karşısında hayret eder. Aynı dairede ancak bir şekilde bir araya gelen farklı zaman çizelgelerinde yaşadıklarını anlarlar. Ming'in kapısının dışında bin dokuz yüz doksan dokuzdaki dünya, Gu'nun kapısının dışında iki bin on sekizdeki dünya vardır. Gu rüya görüp görmediğini anlamak için Ming'in suratına tokat atar. Kaderleri herhangi bir açıklama olmaksızın birbirlerine karışmıştır. Kapıları aynı anda açmaya çalışırlar. Bu da dairenin daha da birleşmesine neden olur. Biraz daha incelediklerinde birbirlerinin kapısını açamadıklarını ve ancak diğer kişi açtığında kapıdan geçebildiklerini fark ederler. Gu, Ming'in zaman çizelgesinde babasının hala hayatta olduğunu fark eder. Hemen çocukken kaldıkları eve gider ve kendisini babasıyla oynarken görür. Bu onu duygusallaştırır ama onlara yaklaşmaya çalıştığında yer sallanır ve onu durdurur. Ming de geleceğinin nasıl olduğunu görmek istiyordur. Dışarı çıkmak yerine Gu ona kendini sosyal medyada araması için dizüstü bilgisayarını verir. Ming yeni teknolojiye hayretle bakar ama adını yazmaya başladığında yer yine sallanır. Gelecekteki veya geçmişteki benlikleriyle temas kuramayacaklarını çünkü aynı anda iki kişinin var olamayacağını anlarlar. Geceleyin Gu telefonda müzik çalar ve yapay zeka yardımı ile yemek siparişi verir. Ming yeni telefonların yetenekleri karşısında şaşkına döner. Bir sonraki sahnede bir grup zengin iş adamı ve bilim insanı boyutsal değişimlerle ilgili bir toplantıdadırlar. Bilim insanı kaybolan bir uçağı örnek vererek uçağın zaman ve boyutlar arasında seyahat ettikten sonra başlangıç noktasına geri döndüğünü kanıtlar. Araştırmasına göre şehirde boyutların birleşmesi çoktan başlamış durumdadır. Şimdi tek yapmaları gereken nerede başladığının koordinatlarını bulmaktır. İş adamı boyutsal portalı para kazanmak için kullanmayı planlamaktadır. Toplantı boyunca yüzünü göremeyiz ama bu fenomeni kullanarak kar elde etmek için araştırmayı finanse ettiği açıktır. Gu ve Ming uyuyamazlar. Gu babasının ölümünden ve onun üzerindeki etkisinden bahseder.
Evi ve tüm eşyaları tefeciler tarafından elinden alındıktan sonra babasını hatırlatan bir anahtarlık kalmıştır elinde. Ertesi gün kendi taraflarında normal yaşamlarına devam ederler. Gu ona bir ev alabilecek zengin bir koca aramaktadır. Erkeklerle birkaç randevuya çıkar ama henüz isteklerini yerine getirmek isteyen birini bulamamıştır. Gu kendisinden çok hoşlanıyor gibi görünen bir adamla bir randevudadır. Adam ona bir ilişkiden ne beklediğini sorduğunda ona evin sanal bir sunumunu yapar. Adam bir emlakçıyla görüşüyormuş gibi hisseder ki bu kesinlikle ilk buluşmada aradığı şey değildir. Sonra Gu online randevu uygulamasından bir adamla tanışır. Ona evlenme şartını söyler ve adam mutlu bir şekilde kabul eder. Adamın bir çiftlik işletmesi vardır ve milyonerdir. Adam Gu'nun iki katı yaşındadır ve bir sapık gibi konuşmaktadır. Ama Gu yine de ona bir şans vermeye karar verir. Adam evin peşinatının sadece yarısını ödemek ister. Böylece ev her ikisinin adına da alınabilecektir. Parayı çekmek için A T M'ye giderler. Gu önce gidip parayı adama verir ve onu bir şişe su almaya gönderir ama adam dolandırıcıdır. Parayı alıp kaçar. Gu polis gelip soruşturma başlatana kadar saatlerce bankanın dışında bekler. Ming ise bir tuvalet kabininin içinde bir şeyler atıştırmaktadır. Şirketinin C E O'su ve müdürünün yaklaşan bir iş hakkındaki konuşmalarına kulak misafiri olur. C E O ayrıldıktan sonra müdür Zaho'nun C E O'nun tüm parasını çalmayı ve onu iflas ettirmeyi planladığını duyar. Adam birkaç saniye sonra birinin konuşmalarını dinlediğini fark eder ve Ming'i kabinin altından çekip çıkarır. Zhao sus payı olarak kariyeri için ihtiyaç duyduğu parayı ona borç vermeyi teklif eder. Ming bunu düşünmek için biraz zaman ister. Bir süre sonra Ming onu kovmak isteyen müdürü Zhao'ya gider. Ming'in Zhao'nun C E O'ya ihanet etmeyi planladığını kanıtlayacak hiçbir kanıtı olmadığını fark eder. Yine de Ming kendisinden çok C E O'nun durumuna endişeleniyordur. Zhao başkalarını kendinden üstün gördüğü için ona ezik der. Ertesi gün Gu kuyumcu dükkanındaki işindeyken çocukluk arkadaşı Xiao ile karşılaşır. Bir milyonerle evli olan Xiao'nun takdirini kazanmak için oraya gelen zengin bir müşteri gibi davranır. Kızlar bir süre konuşurlar ve konuşma boyunca Gu var olmayan milyarder kocası hakkında övünür. Xiao onu eşiyle birlikte akşam yemeğine davet eder. Gu, Ming'e kiralık bir takım elbise giydirir ve onu yemeğe getirir. Bir süre iyi idare ederler ama Ming kocaman buzlu bardaktan su içer. Ceketindeki kira etiketini gösterir ve U F O araştırmacısı olarak çalıştığını söyler. Gecenin sonunda Gu'nun parmağındaki sahte milyon dolarlık elmas sobanın üzerine düşer ve erir. Eve ağlayarak döner ve Ming onu teselli etmeye çalışır. İkili birlikte televizyon izlerken piyango biletleriyle ilgili bir program dikkatlerini çeker. Ertesi gün heyecanla piyangoyu kazanan numaraları öğrenirler ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bilet satın alırlar. Daha sonuçlar açıklanmadan zenginliklerini kutlamaya başlarlar. Gu Ming'i V R oyunları oynadıkları, şehirde dolaştıkları ve günün sonunda bara gittikleri bir randevuya çıkarır. Parasız olduklarını unuturlar ve çok içerler. Gu ertesi gün parayı getireceğine söz vererek restorana pahalı çantasını rehin bırakır. Ertesi sabah aynı yatakta uyanırlar. Bugün piyango sonuçlarının açıklanacağı gün olduğu için gergindirler.
Duyuruyu sabırsızlıkla beklerler ve piyangoyu gerçekten kazandıklarını anlayınca çok sevinirler. Ancak hemen sonra kartlarındaki numara silinir. İşte o zaman çift geleceği hiçbir şekilde değiştiremeyeceklerini fark eder. O zaman neden kaderlerinin birbirine karıştığını sorgularlar. Gu çantasını restorandan geri alamaz ve eve kızgın döner. Yolda ikili tartışır ve birbirlerine hakaret ederler. Birden büyük bir reklam panosunda Ming'i görürler. Daha sonra iki bin on sekizde adını Shi Yi olarak değiştirdiği ve Çin'in en büyük inşaatçılarından biri haline geldiğini öğrenirler. Milyonlarca dolarlık bir şirkete sahiptir ve sadece birkaç dakika uzaktaki bir mekanda basın toplantısı düzenlemek üzeredir. Ming geleceğini görünce şok olur. Bir saniye önce onunla tartışan Gu onunla tatlı tatlı konuşmaya başlar. Ming konferansa gider ve gelecekteki benliği Shi'yi ilk kez görür. Ancak yine yer sallanır ve konferansı iptal etmek zorunda kalırlar. Shi'yi beynine bir sürü anı eklendiğinde neler olup bittiğini fark eder. Ming'in kolu yaralanır ve Shi'nin kolunda da bir yara izi oluşur. Bu Ming'in yaptığı her şeyin gelecekte Shi'yi doğrudan etkileyeceği anlamına geliyordur. Daha sonra boyutsal portaldan kar elde etmek isteyen iş adamının Shi'yi olduğu ortaya çıkar. Bilim insanı Ming'in Gu ile tanışmadan önceki haline geri dönmesi gerektiğini, çünkü yeni anıların kişiliğini değiştirebileceklerini ve bunun da Shi'yi etkileyeceğini söyler. Ertesi gün Ming istifa mektubu ile Zhao'ya gider. Gelecekte başarılı olacağını gördüğü için Zhao'nun teklif ettiği parayı kabul etmez. Aynı gün Shi'yi iş yerinde Gu'yu ziyaret eder ve onu bir randevuya çıkarır. Gençlik yıllarında ona yakın olduğunu bildiği için ona bir şeyler ısmarlamak istediğini söyler. Shi'yi ve Ming aynı kişilerdir ama Gu Shi'nin yanında kendini Ming'in yanında hissettiği kadar rahat hissetmez. Onu şık bir restorana götürür ama durum Gu'nun hoşuna gitmeyecek kadar gariptir. Randevunun sonunda Shi'yi kızın Ming'den uzak durmasını ister çünkü Gu'nun onun hayatındaki gerçek amacından saptırma ihtimali vardır. Bunun karşılığında her zaman istediği evi satın alacağına söz verir. Gu ev için değil, Ming'in geleceği için söyleneni yapmayı kabul eder. Gece eve döner ve Ming'e sarılıp ona taşınacağını söyler. Ayrıca Shi'nin menajer Zhao'nun teklifini kabul etmesini istediğini söyler. Ertesi gün Gu daireden çıkar ama tesadüfen kapısı bir şemsiye yüzünden açık kalır. Bu Ming'in isterse iki bin on sekize gidebileceği anlamına geliyordur. Başka bir yerde C E O Zhao'yu ofisinde bulur ve kendisine ihanet etme planını öğrenir. Zhao paniğe kapılır ve adamı bayıltır. Adamı öldürüp kaza süsü vermeyi planlamaktadır. Gu seneler sonra evini ilk defa görüyordur. Shi'yi restorana bıraktığı çantasını getirir. Shi'yi arkasını döndüğünde Gu onun kıyafetlerindeki kira etiketini fark eder ve onun aslında Ming olduğunu anlar. Onu öper ve ayrılmadan önce ona düzgün bir veda eder. İkisi de bir daha asla karşılaşmayacaklarını bilerek ağlarlar. Ming eve ulaştığında Zhao'dan bir telefon alır. C E O'yu öldürmek ve kaza süsü vermek için Ming'in yardımını istiyordur. Ming bunu yapmayı reddeder. Ancak Zhao geri dönülmez bir noktada olduğunu söyler. Ming aniden Shi'nin geçmişte Zhao'ya yardım etmeyi seçtiğini ve başarısının sebebinin de bu olduğunu fark eder. C E O'nun ölümünden sonra yöneticilik görevini devralmış ve imparatorluğunu kan üzerine kurmuştur. Zamanla işçilere karşı zalimleşmiş ve sadece paraya önem verir olmuştur.
Bu yüzden Ming'den tamamen farklı bir insan haline gelmiştir. Evren bu sefer Ming'e doğru kararı vermesi için bir şans tanıyordur. Ayrıca Sion'un anahtarlığını gördüğünde adamın Gu'nun babası olduğunu fark eder. Bunca zaman Shi'nin aldığı karar yüzünden Gu yetim kalmıştır. Aynı hatayı yapmak istemeyen Ming adamın hayatını kurtarır. Bunu yapar yapmaz iki bin on sekizdeki kötü Shi ortadan kaybolur. Bu da Ming'in geleceğinin değiştiği anlamına gelir. Şimdi Gu babasını kaybetmek zorunda kalmayacak, büyüyüp bambaşka biri olacaktır. Bu aynı zamanda mevcut Gu'nun var olmayacağı anlamına gelir. Son sahnede Gu ve Ming'in farklı zaman çizelgelerinde dairelerine döndüğünü görürüz. Ortada karşılaştıklarında Gu ortadan kaybolur. Bunun gibi daha fazla video için abone olun, bildirimleri açın ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.